Kraken Spot Futures M T beş servisi TradingFinder ekibi tarafından sunulmaktadır. Bu bölümden uzman dosyasını MetaTrader beş platformu için indirebilir ve ayrıca yatırımcılar servisin nasıl çalıştığını ve işleyişini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden uzman dosyasını çalıştırıyoruz. Uzman dosyasını çalıştırmadan önce Tools sekmesinden Options bölümüne, ardından Expert Advisors kısmına giriyoruz ve burada alt kısımdaki Web Request seçeneğini etkinleştiriyoruz. Bu seçeneği etkinleştirdikten sonra aşağıdaki kısımda Kraken borsasına ait spot ve vadeli işlemlerle ilgili iki U R L bağlantısını siteden kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz ve ardından onayla seçeneğine tıklayın. Bağlantıları yerleştirdikten sonra uzman danışmanı çalıştırabilirsiniz ve uzman danışman çalıştıktan sonra uzmanlar bölümünde verilerin çekildiğine dair mesajı görebiliriz. Burada bin otuz yedi parite spot işlemlerle, üç yüz altmış yedi parite ise vadeli işlemlerle ilgili veriler alınmış. Market Watch bölümüne giriyoruz. Burada sağ üst köşeye tıkladım. Semboller bölümüne girdim ve Custom bölümünden Kraken F S klasörüne giriyoruz. Burada istediğimiz kripto paraları seçebiliyoruz. Spot pariteler S harfiyle, vadeli işlemler ise F harfiyle gösteriliyor. Bu bölümde ben kripto paralardan birini seçiyorum. Seçtiğim kripto paranın grafiğini açıyorum ve aşağıda veri alımı ile ilgili mesajı görebiliyoruz. Burada bu pariteye ait yedi yüz on dokuz mumun Kraken borsasından alındığı ve burada gösterildiği belirtiliyor. Bu servis Kraken borsasında bulunan coinleri ve pariteleri MetaTrader beşe aktarıyor ve böylece analizlerimizi bu platformda yapabiliyoruz. Bu uzman danışman, Kraken borsasının resmi A P I verileri aracılığıyla anlık vadeli işlemler piyasası ve anlık spot piyasa verilerini alıyor ve bunları bizim için fiyat grafiği şeklinde gösteriyor. Kraken borsasında her bir tik yüksek, düşük, açılış ve kapanış değerlerine göre gerçekleştiğinde verisi alınır ve her tikte fiyatlar bu platformda güncellenir ve mumlar oluşturulur.
Ayarlar bölümünde Input kısmında iki farklı seçenek bulunuyor. İlk bölümde Kraken borsasından alınan ve bize gösterilen mum sayısını belirleyebiliyoruz. Minimum yüz mum, maksimum hızlıda on bin mum ve maksimum yavaşta ise yedi yüz yirmi mum alıp gösterebiliyor. Bu bölümde bu değerleri özellikle manuel olarak girebiliyoruz. Bir sonraki bölüm aynı sembolden iki veya daha fazla grafik açmak istediğimizde ve mum sayılarının birbirine eşit olmasını istediğimizde kullanılıyor. Örneğin bir sembolümüz var ve o sembolden birkaç grafik açıyoruz. Eğer bu input true konumunda olursa her grafikteki mum sayısı bin olur ve eğer false konumunda olursa daha büyük zaman dilimine sahip grafik, daha küçük zaman dilimine sahip grafikten mumları alır ve kendi mumlarını oluşturur. Bunu daha iyi anlamak için ikinci bir grafik açıyorum. Burada artı simgesiyle ikinci grafik bana gösteriliyor ve aşağıdaki bölümde yedi yüz on dokuz mumun verilerinin alındığını görebiliyoruz. Her iki grafikte de kolayca farklı zaman dilimleri arasında geçiş yapabiliyor ve mumları bizim için gösteriyor. Eğer üçüncü bir grafik de açmak istersek Market Watch bölümünden ikinci grafiğin sembolüne sağ tıklıyoruz ve buradan Chart Window seçeneğine tıklıyoruz. Üçüncü grafik artı artı simgesiyle bizim için gösteriliyor ve çalıştırılıyor. Eğer bu seçeneği false konumuna getirirsem ve aynı sembolden ikinci bir grafik açarsam, ikinci grafik daha düşük zaman dilimlerinde hareket ettirilemez. Ancak daha yüksek zaman dilimlerinde işlem yapmak istersek bize daha az mum çubuğu gösterir. Çünkü bu seçeneği false konumuna getirdiğimizde çalıştırdığımız ikinci grafik verilerini birinci grafikten alıyor ve dört saatlik zaman dilimine geçtiğimizde ikinci grafik bir saatlik zaman diliminden, birinci grafik ise mum çubuğu oluşturma işlemlerini yapıyor ve veriyi bize gösteriyor. Birinci grafikte yedi yüz on dokuz mum çubuğu bulunuyor ancak ikinci grafikte bizim için yüz seksen mum çubuğu oluşturulmuş.
Bu noktaya mutlaka dikkat edin. Özellikle eğer bu seçenek false konumunda olursa ve veriler birinci grafikten alındığı için ikinci grafikte birinci grafikten daha küçük zaman dilimlerine geçemeyiz. Burada birinci grafik bir saatlik zaman diliminde ve eğer otuz dakikalık zaman dilimine geçmek istersek bize doğru veriyi göstermeyecektir. Evet arkadaşlar, bu servisin eğitiminin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi, düşüncelerinizi ve varsa eklemek istediğiniz her türlü yorumu lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşır ve düşüncelerinizi belirtirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Sizin geri dönüşleriniz bizim için çok değerli.